Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için keşkül videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. bir litre sütümü tenceremin içerisine alıyorum. Sütümün içerisine bir su bardağı badem unu ekliyorum. Eğer badem unu bulamazsanız çiğ bademin kabuklarını soyup rondodan geçirerek onu kullanabilirsiniz. bir su bardağı toz şeker ve bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Şimdi bunu güzelce çırpıyorum. Daha sonradan da ocağımın altını yakıp kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra ocağımın altını birazcık kısıp on dakika kadar bu şekilde kaynatacağım bunu. Başka bir kasemin içerisine iki yemek kaşığı mısır nişastası alıyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı pirinç unu alıyorum ve bunu yarım çay bardağı suyla açıyorum. Daha sonradan da bunu on dakika kaynamakta olan sütlü karışımın içerisine ekleyeceğim. Evet, topak kalmaması için çok güzel bir şekilde çırpıp bir kenara alacağım şimdi bunu. Sütlü karışımım on dakikadır kısık ateşte kaynadı gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımın altını birazcık açıyorum ve bu nişastalı karışımı içerisine ekliyorum. Sürekli karıştırarak üç dakika kadar pişireceğim bunu. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum. Şimdi vanilyasını da ekleyeceğim. Biraz karıştırıyorum. Evet. Bir paket de vanilya ekliyorum şimdi. Biraz altını tekrardan kısacağım ve üç dakika kadar bu şekilde pişireceğim. Evet, keşkülüm üç dakikadır pişti. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Şimdi kaselerime servis yapabilirim artık ocağımın altını kapatıp. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Bu durunca birazcık koyulaşacak. Şimdi hepsini kaselerime pay edeceğim. Keşkülümün hepsini kaselerime pay ettim. altı kase keşkül çıktı. Şimdi keşküllerimin üzeri için file bademimi azıcık tavada bu şekilde çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi biraz renk aldı. Şimdi fazla kızarmasını hemen kaseme alacağım. Daha sonradan da file bademle keşküllerimin üzerini süsleyeceğim. İlla ki file bademle süslemek zorunda değilsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Benim evde vardı file bademim. O yüzden file bademle süslüyorum bu şekilde. Daha sonradan da e, buzdolabında birazcık soğuttuktan sonra servise hazır hale gelecek. Evet. Keşküllerimi ben buzdolabında beklettim ve gayet güzel soğudular. Gördüğünüz gibi servise hazır. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum şimdi. Gördüğünüz gibi şu şekilde sallanmalı keşkül ve sizlere kaşıkla şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamı var. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.